Bugün arkadaşlar nasıl trollenir onu göstereceğim.
User joined your channel.
Katılıyor mu?
User left your channel.
Bir artık öyle duydum beyler. Oy. Ne? Burada bir şey gördüm az önce.
User left your channel.
Oy arabada. Oy. Artı 31. Oy beyler bu da çalışıyor. Temiz temiz.
User joined your channel.
Hala. Oy.
Yardım edin, yardım edin.
Aa, yap bir kere. Hocam ne oldu sana?
Abi bana vurdular, bana yardım edin. Aa, ölüyorum.
Nasıl lan?
Arabayla çarptılar.
Vay orospu çocukları.
User left your channel.
Kemiğim kırıldı, yürüyemiyorum.
User left your channel.
Kanka dediğim bende şey yok ya, o kas çalışmıyor.
User left your channel.
Allah belanı versin senin.
Öyle deme kanka ya. Real'da şey olur. Evet tövbe.
Allah senin belanı versin.
Arkadaşlar. Kim amına koyayım bizi takip ediyor. Geldim.
User joined your channel.
Pardon reis. Reis niye kovalıyor?
Yarışalım mı?
Yok seninki siker.
Siker değil mi? Doğru diyorsun. Siker.
O şey mi o?
User joined your channel.
Bitcoin.
User joined your channel.
Hı hı, Bitcoin.
Gel. Tamam. Neyse hadi görüşürüz. Lan 10'dur adam. Basmış kendine orası çocuğu.
Channel.
Yardım eder misin?
Ya bir şey diyeceğim.
Beyler beni duyuyor musunuz?
Polis abi.
Beyaz Saray'da görevli misin sen?
Tam otele bırakabilir misin? Bir araba, bir adam benim arabayı çaldı da.
Ne var? Beni oraya bırakabileceğim mi sana zahmet ya?
Hocam sen de beni bir şeye attı kırmızıda falan darıma.
Ya ben buradan kaçtım. Size kolay gelsin.
Tamam beni de motele bırakabilir misin?
Hayırlı yolculuklar.
Şu orospu çocuğunu
Yo bak.
Ananı.
Bir adam benim
<laughs> adamı ezdiler hocam ya baksana.
Abi selamünaleyküm.
devletler nesin hocam sen?
Devletlerin gel bakalım sen devlete.
User joined your channel. Left your channel. Left your channel.
Gelirim çay ikram et.
Ne deriz sıkıntı yok. Aha aha aha. Bak şakacı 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 şakacı
User left your channel.
Döveyim mi onu?
bunlar.
Bekle döveyim. Niye kavga ediyorsunuz lan benim ülkemde? Orospu çocuğu. Ha?
Abi kavga etmiyoruz abi. Vallahi kavga etmiyoruz. Yanlışlıkla
Ananı sikersin.
User joined your channel.
geçirdim abi.
Amına kodum. Niye kavga ediyorsun?
Kodum.
Hayırdır amına koyayım?
Amına kodum çocuğu. Amına kodum. Evladı seni.
Sen hayırdır amına koyayım?
Tövbe ya, ne yaptın oğlum adama?
Pardon pardon hocam, pardon pardon. Arabayı alsana bizi.
Kez geçen gece
Ananı.
Bak
sıkıyor.
Kanka
Ya abi.
hocam ya ne yapıyor bu adam hocam ya.
bir dakika geleceğim ya.
Şunu uçursana, şunu uçursana şu orospu çocuğu.
Hocam bu adam ne yapıyor ya? Şunu uçsana hocam.
User in your channel timed out.
Neyse ben de arabasını alayım.
Şu ikisini uçursana.
Ben motelde arabanı bırakacağım ya, haberin olsun.
Beni alsana.
Abi bir şey diyebilir miyim sana?
Beni götür hemen şeye götür. Sen motor ne bekliyorsun? Arabayı...
Ya orospu çocuğu arabamı niye çalıyor?
Abi adam meta kuralını
Ya amına koyayım.
Rütbe. Aldım.
Arabada insene.
adam meta kuralı.
Arabada insene kanka.
Hocam arabayı versen bana 2 dakika.
Tamam in de gel. Araya kes bir hocam.
Gel biz best friend olalım. Ne diyorsun?
Bey.
Gel biz best friend olalım. Sen şakacı mısın?
Hayır. Ben oyuncu.
Ben de şakacıyım. Devlet.
Tamam o zaman best friends artık. Evet onu.
User in your channel timed out.
Ya amına koyayım. Sensin orospu çocuğu.
Değil mi?
Ben de değilim.
Adamlar.
User disconnected from your channel.
Lan orospu. Amına kodumun evladı. İn lan arabamdan. İn lan amına kodumun çocuğu, in lan.
Abi bu?
Oy evet. Amına kodumun evladı. <laughs> Adam anasında buna kavuştu. Aa, admin lan bu. Ananı sikip yarrağı gitmek.
Oğlum bu ne yapıyor?
Lan oğlum in lan.
User left your channel.
Aşağı in.
Niye lan?
İn aşağı.
İn aşağı.
Ne diyorsun oğlum?
İn aşağı.
Yo.
Beni burada bekle.
Hayır ya bırakın. Ne yapıyorsunuz oğlum? Siz nasıl sosyal'e giriyorsunuz? Amına kodum çocuğuna bak. Amına kodumun. Alasken koduna giriyor. Orospu evladına bak. De çok iyi olur da bu kim amına? 4 kişi benim. Ananı sikim adam beni gördü kaçtılar. Ananı götür. Ya iyi bir.
User joined your channel.
Ananı ona lan. Beyler orada bir araba mı gördüm ben?
User left your channel.
Polis bey.
Gel gelmeyecek.
Beni niye durduk yere tutukluyorsunuz?
İn aşağı. Şimdi sen niye böyle sonuç yaptın?
Ne yap?
Arka ezdin.
Kimi? Tutuyorsunuz boş yere.
Polisi.
Boş yere tutuyorsunuz.
Boş yere mi?
Evet.
Dur bir.
Ara. Ne bulacaksın amına?
Slotlara koyma lütfen. Slot kaslarına koyma.
User left your channel.
Slot kaslarından bazılarını çıkartır mısın?
Ne?
Slot kaslarından çıkart.
Ne Kasım'dan?
Slot kası slot.
O ne oğlum?
Tamam kanka bir şey yok.
User joined your channel. User joined your channel.
X'ten bas.
X ne lan? X kası ama sen şey verecek. Bu aracı böyle kullanman yasak.
He.
Bu aracı bağlamak zorundayım.
Tamam bağlı. Ben şuradayım 2 dakika. Bey. Sizin adam benim adam. Ana. Ne lan? Ya bu ne? Polis bey bir şey. Burada bir alıcı var.
Kim illegal?
Alıcı var.
User left your channel.
Baksanıza. Burada da bir adam ölmüş. Ne oluyor lan burada? Polis bey bir de silah doğrultmazsanız iyi olur da.
User left your channel.
Ne yapıyorsunuz? Anlamadım da. Polis bey.
Dur kanka.
Silah doğrultmazsanız iyi olur.
Üstünü sen mi ticaret yaptın?
Ne?
User left your channel.
Ticaret sen mi yaptın?
User joined your channel.
Ay yeni az önce sen beni görmedin mi? Nasıl ticaret yapayım?
O zaman ticaret geldi.
Nereden?
Doğrulduk ya sen onu çekemezsin.
O zaman bunu çekerim hocam yani.
Oo işte bu.
Ya bunu çekebilirim ama yani. Değil mi?
Ha, çekersin kanka, onda sıkıntı yok.
Çekerim onda sorun yok. Neyse hadi birazdan atacağım seni bekle. Bekle hocam.
Eyvallah reis, adamsın.
Oy.
User left your channel. User joined your channel.
Vay amına. Oğlum videom atma lan, videodayım. Yapma.
Yok yok, atmayacağım. Gel gel.
Adım kadar eminim videom atacağım.
User left your channel.
Polis bey, polis bey, arabamı çaldı polis bey.
User joined your channel.
Polis bey.
Gel kanka. Gidelim.
Bineyim bekle kanka.
Bu nasıl PD kıyafeti?
User joined your channel.
O reis troll müsün?
User disconnected
He trolüm.
Lan dur araba.
from your channel.
Tövbe yarabbim.
Lan dur.
Atla kanka.
PD kar.
User left your channel.
Oy. Go. Ona lan. Polis var amına koyayım. Ay ay. Oy hocam. Kontakta yapıp bir şeyler yapıp. Kapı da kilitleyebilir. Saygısız blok.
User left your channel.
Ayağım. Buna da bir selamun aleyküm. Bir dakika, bir kere daha çakalım beyler. Ne böyle yapıyorsun? Aa bir dakika, yeni bir taktik buldum beyler, onu deneyeyim. Taktiği de ben buldum, başka birisi bulmadı. Deneyeceğiz.
User disconnected from your channel.
Bak bak, toplaşmış orası. İyi izleyin arkadaşlar. İzliyorsunuz değil mi arkadaşlar? İzliyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz gibi oldu. 6 kişiye birden girdik.
User left your channel. User in your channel timed out.
Gelmedi lütfen. Şey yok. Araba nerede?
Ucuya.
Nasip de varsa.
Hocam selam.
E.
Ananı ben niye ban yedim? Sebebe bakayım.
User joined your channel. Channel switched.
Oy hocam 2352 yılında görüşürüz.